Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zakkum çiçeğini göstermek istiyorum ama bir tane iki tane değil, ağaçlaşmış orman gibi. Kanalıma öncelikle abone olursanız sevinirim. Size bu zakkumun faydaları ya da yararlarından değil, görselliğini bu kez anlatacağım, göstereceğim. Çok güzel. Tabii Akdeniz bölgesinde yetişen, daha böyle coşan bir bitki. Buraların insanların alışkın olmasına rağmen İç Anadolu ya da işte Doğu, Güneydoğu gibi alanlarda pek rastlamadığım bir bitki. İç Anadolu'da biz yetiştirmeye çalıştık fakat bu şekilde ormanlaşan bir zakkum yapamadık. Şöyle görselliğini göstereceğim. Harika değil mi? Ağaç gibi olmuş. Pembesi var, beyazı var. Şu anda Alanya bölgesindeki zakkumları gösteriyorum. Harika, sanki bir zakkum tarlası olmuş. Tabii çiçeklerin bazıları kurumuş. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmanızı rica etmekteyim. Beğeni, yorum yapabilirsiniz. Tavsiyede bulunabilirsiniz. Şehirlerinizi yazabilirsiniz. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize sevgi selamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.